Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama tek blok. Ne kadar genişletebiliyorsak genişleteceğiz arkadaşlar bugün. Hemen kazmaya başlayalım. Olamaz. Yok artık. İlk seferde düşemeyiz. Zaten gelmiş. Oo, güzel. Hemen alalım arkadaşlar. Allah, düştük. Şey. Toprak iyi. Hemen düzeltiriz arkadaşlar. Hemen böyle yapalım. Hemen almaya devam edelim arkadaşlar. Hemen genişletmeye devam edelim. Ve arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar çabucak böyle yapmaya devam edersek videonun sonunda çok fena, çok güzel olur. Arkadaşlar hep son, yani hep hep böyle yapmaya devam edersek olur. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Lütfen benim için, hatırım için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bence yanlış yaptık. Neden yanlış yaptım diyorsan bunda hangisinin yer olduğuna da kafamız karışacak. Şunu da kıralım. Bunda. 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 Şimdi arkadaşlar buraya koyalım. Bloğumuz yetiyor.
Arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar hemen bence böyle oyunu kassak iyi diyoruz. Arkadaşlar sekiz tane odun yapalım. Hemen arkadaşlar. Tamam. Şu an çalışma masası. Tamam. Hemen şu çalışma masasını koyalım. Balta, kılıç, kazma. Kürek de almayı unuttuk. Bir tane oduna ihtiyacımız var. Hemen, hemen bunu da alalım. Bunu da alalım. Artık daha güzel.
Benim sen.
Benim sesim. Sen sessiz olsaydın.
Anneme bir şey söyle.
Arkadaşlar bir saniye benim kapatmam lazım. Tekrar döneceğim.